Sayın İl Başkanımız, ilçe başkanımız, kadın kolları ve gençlik kolları başkanımız, partimizin çok kıymetli basın mensupları, dava arkadaşlarımız, Karaman basınının değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere sevgiyle selamlıyorum. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bugün burada güzel bir manzara var. Yönetimlerden mahalle teşkilat mensuplarına, adaylarımızla güzel bir ortam oluşturdu. İnce düşüncenin ürünü bu toplantıya organize eden değerli başkanıma, yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bu toplantı Karaman siyasetine çok zarif bir güzellik katacaktır. Siyasetin centilmence yapılacak bir hizmet yarışı olduğunu bizlere gösterecektir. Bu sıcak ve samimi havanın süreç boyunca devam etmesini temenni ediyorum. Sözlerin başında kısaca kendimden bahsetmek isterim. Ben Karamanlıyım. 1990 yılında Valide Sultan Mahallesi'nde doğdum. Pazarlama ve Dış Ticaret mezunuyum. Uzun yıllardır aile şirketimiz tarım ve hayvancılık sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Malumunuz Karaman bir tarım şehri ve biz burada ekonomiyi sağlıyoruz. AK Parti Belediye Başkanı adayı olmaktan yani onur verici bir durum. Aynı şekilde doğduğum, büyüdüğüm, ekmeğini yiyip suyunu içtiğim, havasını soluduğum Karaman'a hizmet etmeye talip olmak mutluluk verici. Bir o kadar da omuzlarımıza ağır bir yük ve sorumluluk. Zira kendi şehrimize, hemşehrilerimize hizmet etmek bizim için bir lütuftur. Bu ehemmiyetle dersimize çalıştık ve aday olmaya karar verdik. Şehrimizin klasik sorunları bellidir. Trafik, otopark, birkaç ucube binanın yıkılması vesaire vesaire. Hemen herkesin gördüğü bu sorunları yanında Karaman'ın devasa projelerine, şehrin görünümünü değiştirecek projelere ihtiyacı vardır. Bu projelerde bu bütçesiyle insanların kaynağı olacak işler değil, bununla beraber ciddi bir vizyona, kafa yapısının değişimine de ihtiyacı var. Bu anlamda son derece ciddiyetle hazırlanmış projelerimiz var. Daha geniş zamanlarda sizlere bu kamuoyuyla paylaşacağız. Son sözün özü, ben sadece Karaman Belediye Başkanlığı'ndan değil, Karaman'da yeni nesil bir değişime geleceğine dair ayağı yere basan bir vizyona talibim. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim.